Burada bizim için önemli olan kanama hangi şekilde ama asıl önemli olan bu kanamalar hiç olmasın. Çünkü ameliyat yapsak dahi yine karşımıza çıkabiliyor.
Evet.
Buradaki kanama örneği de ventrikül içi kanama dediğimiz bir kanama şeklidir. Bunlarda da hidrosefali adını verdiğimiz akut hidrosefali tablosu sonucu ani arrest, ani ölüm, ani solunum durması gelişebiliyor. Bunlara biz drenaj dediğimiz bir işlemle alıyoruz, temizliğini sağlıyoruz. Arkasında da hastanın hayatını kurtarabilirsek, tekrar söylüyorum, ilk hedefimiz önce hayat kurtarmak.
Yaşatmak.
Arkasından da uygun şartlar geliştiğinde şantını takıyoruz. Bunlar da yine hem tansiyon hem de anevrizma adını verdiğimiz beyinde baloncuk oluştuğunda oradaki ıkınma esnasında, cinsel ilişki esnasında, anlık tansiyon yükselmesinde, şarkı söylerken bir anda performansınızın arttığı dönemlerde ortaya çıkan anevrizmal kanamalarda da hem bu şekilde intraventriküler kanama dediğimiz ventrikül içi kanama hem de subaraknoid kanama adını verdiğimiz kanama şeklinde kendini gösterebilir.
Allah Allah.
Bunlarda da tanı yöntemleriyle doğrulandıktan sonra ona uygun cerrahi tedavileri yapıyoruz.
Hocam aklıma ne geldi size anlatırken?
Bu mesela, özür diliyorum, sak adını verdiğimiz kanama şekli, beyin sapı dediğimiz yer burası, en hayati kısımdır.
Buyurun tabii. Hı hı.
Bu sakı gördüğümüz anda insanlara önce LP adını verdiğimiz belden sıvı alma işlemi var. Beyin omurilik sıvısı normalde berraktır. Eğer kanlıysa, travmatik değil ama normalde gelen kanlıysa evet bu bir subaraknoid kanama, baloncuk kaynaklı bir kanama olabilir. Veya bazen bunun negatif olduğu glukoz 6 fosfat dehidrogenaz eksikliği dediğimiz yapısal, ailesel bir takım enzim eksikleri sonucu da yenilen baklagiller sonrası bu tarz bir kanama olabiliyor. O yüzden önce LP ile adı konulur.
Hı hı.
Arkasından günümüzde MR anjiyo dediğimiz yöntemle bildiğimiz klasik anjiyonun risklerini almadan MR anjiyo ile tanı doğrulatılır. Ona göre de işlemi yapmış oluruz.